Ataköy Marina Park'ta üst sınıf bir konfor ve ayrıcalıklı konaklamanın adresindeyiz. Ataköy Marina Park Residence'dayız. Ataköy Otelcilik Anonim Şirketi bünyesinde bulunan Residence, otel konforunu ev sıcaklığıyla bir arada sunuyor. Sheraton İstanbul Ataköy Otel'in satış pazarlama ofis koordinatörü Burçin Tural, I T M Life'a Ataköy Marina Park Residence'ın konfor ve ayrıcalıklarından bahsetti.
on altı daireden oluşan bir artı bir, iki artı bir, üç artı ikilerden oluşan dairelerimiz. Gayet geniş, konforlu, e, aynı zamanda bir residence hizmeti vererek beş yıldızlı otel konforunda.
Günlük, haftalık, aylık veya yıllık olarak kiralanabilen bu konforlu daireler, farklı konseptteki tasarımlarıyla her zevke hitap ediyor. Residence konuklarının burayı tercih etmesindeki en önemli sebeplerden birisi de ayrıcalıklı hizmet.
Her gün belli bir otel hizmeti alıyorlar ama aynı zamanda ev konforundalar. Çünkü çok şık, modern ve güzel döşenmiş. Çünkü her daire farklı bir konsepte döşenmiş burada. Orada hangi daireyi beğenirlerse kendi ruhlarını yansıtan, işte aile kalmak istiyorsa aile, tek kişi kalmak istiyorsa tek kişi gibi.
Dairelerin konforunun yanı sıra şehirdeki konumu da önemli. Havalimanı, metro, deniz yolu ulaşımı, çevresindeki kafe ve restoranlar, Galleria Ataköy ve şehir merkezine yakınlığıyla da tercih sebebi olan Ataköy Marina Park Residence, genel geçer residence kavramlarının dışına çıkarak daha ferah bir imkan sağlamayı başaran ender yerlerden birisi.
Residence'lar baktığınızda hep yüksek katlı binalardan oluşan kasvetli yerler gibi gözükür residence deyince. Çünkü bazı insanlar e, böyle der, residence'ı çok fazla beğenmem ama bizim residence'ımız gerçekten hani İstanbul'da e, çok farklı bir konumda, çok farklı bir konsepte. E, Buraya gelen herkes de zaten bunu çok iyi bir şekilde görüyor. E, Bir kere daireler çok geniş, ferah, iç açıcı mobilyalarıyla, çamaşır makinesinden buzdolabına, işte ütü masasından tamamen bir evde görebileceğiniz her şey aslında zaten burada var. Aynı zamanda otel hizmetiyle de birleşince güzel bir, konforlu bir hizmet ortaya çıkıyor açıkçası.
Konuklar ev konforunu yaşarken Sheraton Otel'in imkanlarından da tamamen yararlanabiliyor.
Marina Park Residence'da kalan misafirlerimiz aynı zamanda Sheraton'ın e, hizmetlerinden de yararlanabiliyorlar. E, Kahvaltılarını beş yıldızlı otel konforunda alabiliyorlar. Açık büfe kahvaltı zaten hizmeti sunuyoruz. E, Keza gene yazın yüzme havuzu ya da işte kışın kapalı havuz, e, oradaki saunadan ücretsiz olarak yararlanabiliyorlar. Fitness'ımızı kullanabiliyorlar. Hani çünkü burada bir yıl boyunca kalan aslında misafirler e, işten gelince rahatlama anlamında oradaki saunaya, hamama ihtiyaç duyabiliyor. Bu tarz hizmetlerden de yararlanabiliyorlar. Aynı zamanda gene günlük temizlik ihtiyacımız housekeeping departmanımız tarafından veriliyor burada. O yüzden hani huzur konforla birleşiyor.
E, ve böyle bir hizmet ortaya çıkıyor. Odalara kahvaltı servisimiz de e, oluyor tabii. İsteyen misafirler e, gene zaten bir mini bar menüsünden e, burada odadaki kahvaltı dışında yemek, her türlü hizmeti, çay kahve hizmetini de aynı şekilde alabiliyorlar oda servisi olarak.
Sanat, spor ve iş dünyasının önde gelen isimleri de Ataköy Marina Park Residence'ı tercih ediyor.
Bir takım spor, sanat ve iş dünyasından önemli isimlerin burada kalıp bizden hizmet alıyor ve memnun olması bizi mutlu ediyor. E, doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Yerli konukların yanı sıra yabancı konuklar da Ataköy Marina Park Residence'ın müdavimlerinden.
Yabancı konuklar burayı çok fazla tercih edebiliyor. Hem konumundan dolayı hem de daire istediği zaman bir yıllık burada da kiralarda bulunabiliyorlar. Zaten hani her hizmeti alabileceği geniş bir arazi ve alana sahibiz biz. Özellikle bahar aylarında, yaz aylarında Orta Doğulu misafirlerimiz çok fazla buraya geliyorlar. Çünkü onlar çok kalabalık ailelerden oluştukları için aslında buraya geldiklerinde de işte çocuklarına ayrı bir oda bulabiliyorlar. Kendileri çok geniş ve ferah bir daireden oluşan yerlerde kalabiliyorlar. O yüzden burada gerçekten konforu yaşıyorlar. E Zaten konumumuz çok güzel. Hani marina manzaralı dairelerimiz. O yüzden burada çok rahat bir şekilde konaklayıp çok memnun ayrılıyorlar.
Ev sıcaklığı ve Sheraton Otel kalitesi buluşup Ataköy Marina Park Residence'da bir araya geliyor. Bu eşsiz konfor, butik prestij arayan konuklarını bekliyor.